Söyleyeceğim yok.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü deyince bu doktor doktor konusunu tartışmıştık ya.
Ya böyle bir dünya var. Evet.
Onlar o, o konuya da bir açıklık getireyim yeri gelmişken, e, kendileri doktor almayacaklar.
Evet.
Üçlü komite diye bir şey koymuşlar ve o o sorunlu arkadaşın sorunu bir anda çözüldü biz yazdık diye.
Biliyorum. Söyle.
Adam döndü bana teşekkür etti. Ali Bey dedi, siz yazmasaydınız, çizmeseydiniz, konuşmasaydınız bu sorun asla çözülmeyecekti.
Ya Ali Bey.
Birkaç ay daha sürerdi ve hem ben Türk Hava Yolları'nın başına yani e, ekonomik anlamda e, zarar vermiş olurdum hem de uçuş motivasyonum düşecekti dedi. Adam şimdi yarın uçmaya başlayacak.
Ya neyse arkadaşı da fazla deşifre etmeyelim şimdi. Ee, çünkü sivil havacılık böyle bir hastalık da var yani. Adamın işine falan engel olur. Ya o üçlü komisyon falan filan var ya, biz bunu konuştuk. Ya uluslararası kurallara aykırı. Sen yetki verdiğin hastane, denetlediğin hastanenin doktoru sivil havacılık adına imza atabilir mi ya? Zaten sen onun raporunu onaylıyorsun. Ya onlar bak onlar var ya, onların hepsi söyledim size kitabı olmayan şeyler ya. Ya, o şimdi kimin kafasından çıkmışsa ya gösterdik onlara. Kardeşim dedik, aneks bir kısım altıya bak dedik. Part mede bak dedik.
Hı.
Orada yazıyor bunlar. Yok ben üç kişiden oluşan bir komisyon oluşan. Nereden? Yetki verdiğim hastaneden. E sen onu denetliyorsun. Onun gönderdiği raporu onaylayacaksın, raporu. Ya o, o çözüm değil. Hani çözümsüzlük.